Masal Kitabım. Kral'la Kartal. Zamanın birinde avlanmayı çok seven bir kral yaşarmış. Bu kralın çok değer verdiği bir de kartalı varmış. Kral ormana giderken kartalını omzuna bindirir, birlikte avlanırlarmış. Kral o gün yine adamlarını ve kartalı alarak saraydan çıkmış. Ormanın derinliklerinde hep birlikte yol alıyorlarmış. O sırada kral çok susamış. Önlerine çıkan bir pınardan su içmek istemiş. Fakat o sırada omzundaki kartal telaşla kralın kafasını kakalamaya başlamış. Sanki bir şey anlatmak istiyormuş. Ama kral o kadar susamış ki kartalı hızla omzundan itmiş. Tam pınara eğilip su içeceği sırada kralın askerlerinden biri karşıdan koşup gelmiş. "Kralım, bu pınardan sakın su içmeyin. Çünkü suyuna zehir karışmış. Köylüler öyle söylüyor," demiş. Kral son anda zehirli suyu içmekten kurtulmuş. Kartalı omzundan ittiği için de pişman olmuş. "Benim sevgili dostum, demek beni uyarmak istedin. Başımı acıttığın için sana kızmıştım ama meğer benim iyiliğim içinmiş," demiş. O günden sonra kral dostlarının uyarılarını hep dikkate almış. Sözleri ve davranışları canını acıtsa bile.